Tuğçe bana masal anlatır mısın?
Bay Bayanay ve Anlatıcı. Bir zamanlar ormanla çevrili geniş bir vadide bir oba yaşarmış. Bu obada avcılar yiğit, anlatıcılar bilge, çocuklar ise doğanın diline meraklıymış. Av zamanı geldiğinde obayı tatlı bir telaş sararmış. Köylüler ok, yay ve atlarını özenle hazırlarmış. Ama bir kişi olmadan asla yola çıkılmazmış. Kim mi? Tabii ki masal anlatıcı. Neden mi? Çünkü ormanın içinde yaşayan, ağaçları, suları ve hayvanları koruyan Bay Bayanay, ava gelenlerin yanında kendisine masal anlatacak doğru kişiyi istermiş. Ama bu özel bir anlatıcı olmalıymış. Öyle ki Bay Bayanay yalnızca rüyasında kendisini gören ve sesini duyan özel biri olmasını istermiş. Bu yıl avcıların arasında en genci Sözbay ilk kez ava katılacakmış. Merakla büyüklerine sormuş. Neden anlatıcıyı Bay Bayanay seçiyor? Anlatıcı Nine Börte cevaplamış. Çünkü Bay Bayanay ormanın koruyucusudur. Onu memnun etmeden avlanamayız. Bay Bayanay sadece kalbinde iyilik ve dilinde masal olanı duyar. Bu sebeple her obanın seçilmiş kişisi mutlaka avcılarla birlikte ava gitmelidir. Böylece onlara av için yollar açılır ve bereketli bir av olması sağlanır. Sözbay, peki ya ben de bir gün anlatıcı olabilir miyim? Nine Börte gülümsemiş. Eğer bir gün rüyanda Bay Bayanay'ı görürsen ve sana gel sözüm sana emanet derse bil ki o gün gelmiştir. Ertesi sabah avcılar yola çıkmış. Yanlarında Nine Börte varmış. Ey Bay Bayanay! Sözle geldik, töreyle geldik. Masalımız armağanımızdır. Korkutmaya değil, doğaya dost olmaya geldik, demiş. O anlatırken yapraklar kıpır kıpır oynamış. Kuşlar ötüşmüş, patikalar açılmış. İlk karşılarına çıkan hayvan heybetli bir dişi geyikmiş. Oklar hazırlanmışken Nine Börte bağırmış. Durun! O bir ana, karnında yavrusu var. Biz Türkler doğuracak olanı avlamayız.
Avcılar hemen yaylarını indirmiş. Geyik yavaşça uzaklaşmış. Sözbay o geyiğin gözlerindeki minneti hiç unutmamış. İkinci olarak karşılarına bir grup keklik çıkmış. Avcılar sadece kendilerinin ihtiyacı kadar keklik vurmuş. Geri kalanı serbest bırakmış. Sözbay da buna şaşırmış. "Neden hepsini almadınız?" demiş. Büyük avcı Korgan şöyle demiş. "Çünkü biz Türkler ihtiyacımızdan fazlasını avlamayız. Gözlerimiz toktur. Obamıza bu kadar keklik yeter. Gerisi açgözlülük olur." Avcılar vurdukları kekliğin yanına bir tutam buğday, bir kaba da su bırakırken "Sizinle doyan biz olduk. Siz de bu verdiklerimizle doyun" demişler. Sözbay o gün öğrendiklerini kalbine yazmış. Yıllar geçmiş, Nine Börte öte diyara göç etmiş. Ve bir gece Sözbay rüyasında Bay Bayanay'ı görmüş. "Söz artık senin. Adetlerimizi anlat, doğayı koru, sözü yaşat" demiş Bay Bayanay. O günden sonra Sözbay her masalına şu sözlerle başlamış. "Ben ilk avımda bir anaya dokunmadım. Ben ilk masalımda teşekkür etmeyi öğrendim. Bay Bayanay'ın isteğiyle söz bana emanet."